Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Bu soruda bana üst tarafta hiçbir bilgi verilmeden sadece uçta ve yanda çiçeği olan bitkilerin çaprazlamasından çiçekleri yanda olan bitkilerin çıktığını göstermiş. Yalnızca bu çaprazlamadan yola çıkarak ben ne söyleyebilirim? Şimdi dikkat edin, burada kafanızı karıştıran nokta şu. Hocam uçta da var, yanda da var. Fakat çıkanların hepsi yanda. O zaman ben diyebilirim ki çiçeğin yanda olma özelliği uçta olma özelliğine göre baskındır dediniz ve soru gitti maalesef. Çünkü yalnızca bu çaprazlamadan böyle bir şeyi çıkaramayız arkadaşlar. Sebebi de şu. Ya yanda olma özelliği çekinikse ve uçta olan bireyin genotipi büyük A küçük a, yanda olan bireyin genotipi küçük a küçük a ise buradaki çaprazlamadan küçük a küçük a yani çiçeği yanda olma özelliğinin çıkması her türlü mümkün. Sadece bu çaprazlama yüzünden yandaki özellik mi baskın, uçtaki özellik mi baskın tespit edebilmemiz mümkün değil. O yüzden cevap C seçeneğidir diyoruz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla da karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?